En iyi 10 listesine hoş geldin. En sıra dışı 10 şifacılık yöntemi. Kambo ritüeli, Amazon ormanları. Amazon yerlilerinin binlerce yıldır uyguladığı bu ritüelde zehirli Phyllomedusa bicolor kurbağasının salgısı deriye uygulanır. Bu salgı güçlü bir kusma ve arınma sürecini tetikler, bedensel ve ruhsal enerji temizliği sağladığına, bağışıklığı güçlendirdiğine inanılır. Sülük tedavisi, hirudoterapi. Antik çağlardan beri kullanılan bu yöntemde sülükler vücudun belirli bölgelerine konulur. Sülükler kanı emerken salgıladıkları antikoagülan ve iltihap giderici maddeler sayesinde kan dolaşımını düzenler ve yara iyileşmesini hızlandırır. Kupa terapisi, hacamat. Antik Mısır'dan günümüze uzanan bu yöntemde özel kupalarla cilt üzerinde vakum oluşturularak kan akışı artırılır, toksinlerin atılması hedeflenir. Geleneksel Çin tıbbında ve Orta Doğu'da yaygın olup kas ağrıları ve iltihap tedavisinde kullanımı Dünya Sağlık Örgütü tarafından da desteklenmektedir. Kurşun dökme, Anadolu ve Orta Asya. Günümüzde hala uygulanan geleneksel bir ritüeldir. Nazardan ve kötü enerjiden korunmak için eritilen kurşun soğuk suya dökülür ve su üzerinde oluşan şekiller yorumlanarak kişinin üzerindeki negatif etkilerin giderildiğine inanılır. Ateş yalama. Hindistan ve bazı Asya kültürleri. Dini şifacıların alevleri dilleriyle yalayarak şifa ve koruma sağladığına inanılan çarpıcı bir ritüeldir. Ateşle doğrudan fiziksel temasın görsel gücü yöntemin sıra dışılığını artırır. Arı sokması terapisi, apiterapi. Bal arısı zehrinin doğrudan arı sokmaları yoluyla veya enjeksiyonla vücuda verilmesi prensibine dayanır. Romatizma, artrit ve MS gibi otoimmün hastalıklarda bağışıklık tepkisi oluşturması ve anti-inflamatuar etki göstermesi amaçlanır. Transandantal kemik okuma. Orta Asya, şamanların transa geçerek genellikle bir hayvanın kürek kemiğini ateşe tutması ve oluşan çatlakları yorumlayarak hastalığın nedenini veya tedavi yolunu okuması esasına dayanır. Kemiklerin şifreli bir harita gibi kullanılması ve trans halinde ruhlarla iletişim kurma inancı yönteme gizemli bir boyut katar. Fitoterapi, bitkisel tıp. Hastalıkların önlenmesi ve tedavisi için bitkilerin veya bitkisel ürünlerin kullanılmasıdır. Dünya genelinde en yaygın geleneksel tıp uygulamalarından biridir. Birçok bitkinin tıbbi özellikleri bilimsel olarak kanıtlanmış ve modern eczacılığın temellerini oluşturmuştur. Jeloterapi, kahkaha terapisi. Kahkahanın fiziksel ve zihinsel sağlık üzerindeki olumlu etkilerinden yararlanma prensibine dayanır. Grup seansları veya bireysel uygulamalarla yapılan kahkaha egzersizleri endorfin salgılanmasını artırarak stresi azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir ve ruh halini iyileştirir. Müzik ile tedavi, müzikoterapi. Osmanlı'da şifahane gibi kurumlarda özel makamlarla hastaların ruhsal dengesinin iyileştirilmeye çalışıldığı bu yöntem günümüzde müzik terapi olarak bilimsel zeminde yeniden uygulanmaktadır. Stres azaltma ve zihinsel durumun iyileştirilmesi gibi alanlarda kullanılır. Daha fazla içerik için Farzedelim kanalına abone ol.